Merhaba arkadaşlar, ben Sayıl. Bugün Minecraft'ta HY Pixel adlı sunucuda yeni bir seriye başladık arkadaşlar. Ben de şu an ikinci kez oynayacağım. Yeni çıkmış. Anam ne oldu lan? Pardon, I am sorry, ben unutmuşum. Crazy Walls adlı yeni bir Lucky Block diyor. Bu The Walls'a benziyor arkadaşlar. Gerçekten The Walls'a benziyor da adından belli olduğu sürece. Lucky Block daha göremedim fakat emin değilim, şu an bakacağız. Ya da şekilden dolayı sadece Lucky Block'a benzemiyor. Hemen bir girelim bakalım. Oyuncuları bekliyoruz. Sanırsam ben ne oldum? Turuncu muyum? Yok, hayır, turuncu ya. Bilmiyorum. 16 kişi var. Ve başlıyor 10 saniye içinde. Bize sanırsam ne kadar verecek beyler? Şu anda bilmiyorum. Başarımda öğreneceğiz. Bize 4,5 dakika veriyor arkadaşlar. Şimdi burada The Walls'taki gibi arkadaşlar kesinlikle pişirme zorunluluğu yok. Zaten oru kazdığınız zaman size pişmiş haliyle geliyor. Bu şekilde. Üstüme ne kum düşüyor oğlum ya. Yapmayın böyle şeyler, korkutuyorsunuz beni. Kaz abi kaz, her türlü maden değerlidir. Zamanımız var. O yüzden zamanı değerlendirmemiz gerekiyor. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun ben de farkındayım. Yavaş yavaş başlayacağız artık. Her gün bir video, her gün iki video. Yavaş yavaş, sakin sakin. Acemiliği atlata atlata. Konuşmalar değişecek. Video kalitesi değişecek. Her şey değişecek diye umuyorum. Ki öyle olacaktır zaten. Bu chest'i açıp mı açmamışız, güzel. Biz de meşale veriyoruz. Meşale ne işimize yarar kanka ya? Şuraya koysak ne olur? Bunun içinde bir şey var mı? Yok, tamam. Son 3,5 dakikamız kaldı. Biraz acele etmek zorundayız. Hedefim şu an birinci olmak olmasa bile en azından zevkli bir mücadele sunmak istiyorum ki siz izleyenler biraz da olsa <laughs> eğlenin, mutlu olun. Şu demiri de almamız lazım ki burada bunun ne işi var ya? Git oğlum ulan. Heh, tamam, şimdi oldu. Şunu alalım beyler. Şu an o redstone önemli. Redstone önemli. Oo, burada da varmış. Güzel. Güzel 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 güzel. Bu elemanları gösteriyordu galiba. Şurada demir almamız lazım.
Geçen oynadığım serverda arkadaşlar şu aşağıda bir yerlerde yer vardı ya. Burada var mı acaba? Chest falan buluyordum da yok galiba. Aynen yok. Bu kadar şey olduğuna göre her map değişik tabii ki de olabilir. Kazmadığımız maden var kanka. Şunu alalım bir. Evet, onu da aldık mı? Yukarı çıkmamız gerekiyor şu anda. Son 2 dakikamız kaldı. Şuradaki demiri almayı unutmuşuz. Şöyle etrafa bakıyorum da sana yapacak bir şey yok ve direkt bizim köylü elemana gelip almamız gereken şeyler var. Öncelikle kesinlikle bir tane Diamond Sword. Sonrasında tabii ki de Iron Set klasik olarak. Şimdi bu string ne oluyordu ya? Bir tane vardı. Bir tane olan bende ne var kanka? String. Ha, ip diyor, ip diyor, ip diyor. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. İpmiş beyler ya. Ben ne diyorum bu string ne ya? Allah aşkına ya. Oğlum böyle şeyler yap. Anam ne oluyor lan? Korktum bak ha. Harbi korktum yani. Allah'tan bağırmadım. Gecenin saat 1'i. Al bunları. Kaç tane oldu? 7 tane oldu. Yeter oğlum. Çok bile. Vallahi string ne diye düşünüyorum ben de bir mal mal. Meğersem ipmiş. Bu ne diyor? Oyuncu kafası diyor. Nereden buldun sen oyuncu kafası? Aha, biraz da ip lazım. Biraz daha ip lazım. Nereden bulacağım ben ip? 11 tane varmış aslında da. Benim neyime yeter asıl soru. Ama asıl büyük soru bence Enchanted Table alabilecek miyiz? Evet, asıl soru şu anda bu. Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Güzel. O yüzden hemen şunları kıracağım. Bir tane Enchanted Table. Hadi oğlum. Kılıcı güzel bir şey. Güzel. Sana da güzel bir şey. Güzel. Bunu kır. Kanka ver şunu. Oklarım burada. Malzemelerim burada. Blok koy şuraya. Elmas kılıcım şey. Sensitivity idare edecek. Alışmam lazım. Çok uzun süredir Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. Şu crafting table'ı çalmak lazım buradan. Orada baltam varmış fakat yeni fark ettim. Kusura bakmayın. Şimdi. En iyi savunma saldırıdır. Fakat her erken ölmektense ben biraz yukarı çıksam ne olur? Yok. Yok yok, kaç abi, kaç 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 kaç. Dur şimdi ne yapacağız? Dur dur, sakin dur. Dur oğlum dur. Şu an kapışacaklar. Biri Allah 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 Allah. Oğlum kurva skopelet. Aa, arkadan geldi. Beni kes. Ama abi şimdi ben onu kestikten sonra ama olmaz ki ya. Ben onu abi ya. Hem kase attı, kase atma abi yapma böyle ya. Uuu, ağlarım vallahi ağlarım ha. Harbi ağlarım yani.
Şu an ne yapsam ben bilemiyorum şahsen. Ve bu yüzden şu anda karşıya uçup hop. Oğlum niye uçmuyorsun lan? Taşak mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım? Neyse. Nereden giriyoruz? Buradan giriyoruz değil mi? Aynen şuradan gir bakayım kanka. Evet şu anda öyle bir lobiye girdim ki arkadaşlar kimse yok. Ama yavaş yavaş geliyorlar. Aa, niye çıktım lan? Fuck you me. O nasıl bir isim oğlum ya Allah aşkına. Başka isim bulamadım da öyle isim mi koydun ya? Yemin ediyorum. 7 kişi oldu. 8 olacak mı? 9 oldu, güzel. <coughs> Pardon. Bu son map olacak arkadaşlar. Oyun yani şey olarak güzel, yani mod olarak gerçekten güzel. Ben şahsen çok sevdim. Harbiden güzel yani. Ben PvP'de pek iyi olmasam da uzun zamandır oynamasam da eksikliğimiz var. Fakat mantık olarak ve zevk olarak gerçekten çok güzel yapmışlar. Şimdi benim chest'im nerede kanka? Kanka burada chest yok mu ya? Buradaymış. İyi, altın çıktı. Artı bir kârdayız. Şu hemen girişten toplayalım demirleri. Demir sıkıntımız pek olmuyor da şu altın sıkıntısı oluyor kanka. Şu iplikleri almamız lazım. Onu da öğrendik. Güzel. Yavaş yavaş öğreniyoruz. İlk kez oynuyoruz tabii ki de bunu. Işık bir anda karaldı burası ya. Şunları toplamak lazım. Her ne bulursak altın değerinde. Ver abi, ver abi, ver abi. Bir tane daha chest olması lazım. Onu da bulacağız. Ver abi gel. Güzel. Şunları topla abi. Harikasın. Güzelsin. Ve chest'i de bulduk. İçinden ok çıktı. Ok da lazım yani. Oka para vermektense beleş almak her zaman iyidir. Şimdi beleş almaktan bahsetmişken arkadaşlar, tabii ki de insan para vermek yerine beleş almayı tercih ediyor. Yani insan doğasında bu var yani. İnsan doğasında olan bir şey. Fakat şayet bir insan el emeği ile ürettiği bir şey, yaptığı bir şeyi sen karşılığını vermezsen pek nasıl diyeyim iyi olacağını sanmıyorum ya. Ama buna ben de karşıyım. Sevmiyorum böyle şeyleri. Mesela benim ailem de yapıyor bunu fakat ben karşıyım. Pazara gidiyor. Ne bileyim bir esnafa gidiyor. Esnaf diyor ki kardeşim diyor benim emeğim Atıyorum 20 lira diyor. 20 lira değil mi? E kardeşim sen niye pazarlık yapıyorsun ya? Bu arada chest bulduk. Bir tane daha chest bulduk. Allah Allah. Bu niye kırılmıyor lan? Ha tamam. Oo güzel güzel. Tecrübe iksiri bulduk. Güzel harika. Best. Burada bir şey yok değil mi? Gizlimizde. Tuzak muzak yok, tamam güzel. Şu anda köylük tam tepemizde. Evet aldık bunları. Şunları toplayalım. Buralar temiz. Redstone var. Şunu al kanka. Şu ipler önemli. İpler 2 dakikamız kalmış bu arada. He nerede diyorduk? Ha şey. Pazarlık. Abi adam sana 20 lira diyorsa ver 20 lira yani. Orada 10 liraya düşürmeye, 15 liraya düşürmeye, 17,5 liraya düşürmeye gerek yok yani. Adam emeğini söylüyor yani. Sen pazarlık yapmaya değmez yani. Yani bu konu nereden aklıma geldi bilmiyorum. Fakat hiç gerek yok yani. En sevmediğim olaylardan birisidir. Şahsen. Bu arada adayı sömürdük ya. Ne varsa topladık ha. Odun modun gerekiyor muydu kanka? Dur bakayım. Sen bana bunu ver. Bunu ver kanka. Bunu ver. Bunu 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 ver. 5 tane yumurta bir şey alamıyoruz zaten. Bir tane bunu ver. Dur bir saniye. Aa ne bu? Splash. Ver, tamam bunu ver. Bunu ver. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Tamam bir saniye. Şimdi sakin bir şekilde son bir dakika diyor. Ben bunu XP kazandırıyor mu? Kazandırmıyor değil mi? XP nasıl kazanıyorduk lan biz? Bilmiyorum ki. Unuttum vallahi. Hepsini unuttum ya. Şuraya koy bakayım. Şöyle. Aa zırh almadık. Zırh almadık. Kahretsin. Tamam zırh aldık. Şimdi aldık. Aldık mı? Almadık ki. Nereye aldık? Ne eksik? Ayakkabı eksik. Tamam hadi hızlı. Oğlum 20 saniye kaldı lan. Oğlum. Allah Allah. Al işte. Oğlum ben çok kötü şey yaptım şu an. Konuşmaktan daldım ha. Bunu koy. Bunu bas. Son bir şey de olmuyor. Hızlıca giy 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 giy. Oh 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 şu an sıçtık beyler. Şu an harbiden sıçtık. Ok alabiliyoruz mu? Aldık bari bunu aldık. Güzel. Açıldı. Açıldı. Duvarlar açıldı.
Ok yağmuru. Ok yağmuru ne işte? Oğlum ok yağmuru ne yok? Oğlum 1,5 dakika ne diyor burada? Ben red miyim? Aa, adam geliyor. Kanka senin kılıcın elmas dese. Kanka senin kılıcın elmas. Ama sen alabilirim, alabilirim, alabilirim. Aldım be. Za. Za aldım, adam aldım. Za. Hemen, hemen şu, hemen şu. Tamam bunu kanka 3 al bunu. Bunu al. Güçlü şey varmış, güzel. Kaç kanka. Kaç. Kaç kanka. Başlayabilirim bunu. We can do it my friend. 6 kişi kaldı, bir kişi geberttim. Kafası burada. Elemanın. Dur şimdi ben ne yapacağım? Dur kılıcım da var. Ne özellikle? Kırılmazlık var. Noob. Kırılmazlık ne yapacağım? Kim geliyor lan? Ses geliyor. Oğlum dur ben şu an korktum lan. Dur bir saniye. One minute. One minute. Shop. Ne istiyorsun? Heh, ver bunu kanka. Lazım olacak. 3-4 lazım olacak. Kaç kişi kaldık? Az kişi kaldık. KS mas atabiliyoruz mu burada? KS mas atmak var mı? Elman var mı? Ben göremiyorum da. Şu an dur heyecan bastı benim dur. Dur oğlum dur. Sakin. Chest falan bir şey bıraktın mı lan? Aha var valla. Vallahi ok varmış ya. Beleş ok. Kesin ben almadım. Yok ben burayı kesmişim. Tam mantıklı. Ben bir saniye. Aa anladım mı? Dur bir saniye ya. Ben diğer adaya nasıl geçeceğim? O sahne indikten sonra. Demek ki bu arada öldükten sonra. He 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 he. Ha dur oğlum bir dur dur oğlum dur. Hala anlamadım ama çaktırma yani. Dur bir saniye. Ben bu adamın adanın kralı mıyım şimdi? Dur ne oluyor ya? Abi Allah aşkına şu an ne oluyor? Şu an dolaşıyorum ben burada. Yemek kılıcımı dayanık kılıçla öldürdüm. Al işte. Dur lan bu daha iyiymiş lan. Keskinlik. Aynen bu daha iyi. İlginç ama daha iyi yani. Aha açıldı. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum 1 vs 1 de almak lazım. Dur şimdi sakin. Aha bir tane piç geliyor. Bir tane piç geliyor. Bir hit vurdum. Bir hit vurdum. Oğlum spam ball yapma harbi. Spam ball'a harbi keserim yani. Bunda aldık mı? Oğlum dur lan. Oğlum ben nasıl vuracağım bunu? Kaçırdık ya adamı. Dur alırım ben bunu, alırım alırım. Ha yaraydın mı sen orada şimdi? He sıkıştın mı orada, adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacaksın oğlum. Bu adam burayı toparlamamış lan, ne oluyor? Lan burası bomboş. Chest'te bir şey var mıdır? Bakayım. Ok var. Güzel. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Sakin olmam lazım. O elemanı alabiliyorsak herkes alırız ya. Dur. Şimdi kanka.
Kanka sen onu kovaya bırak da ben sana da alayım. Dur, vazgeçtim, onu da alacağım. Kanka bak kaçma. Harbi kafa göz dalarım sana. Harbi köpek gibi dalarım bak, haberin olmaz. Bruce gel lan buraya. Oğlum bak ben kudikulum. Harbi cool davranırım yani. Aa, su kabul et. Aa, my friend, my friend, what are you doing my friend? Abi ya. Bir an gaza gelmiştim birinci olurum diye de sonra noob olduğumu tekrar fark ettim. Ve şu an beni öldüren adam onu öldürecek mi? Evet öldürdü. Ama üçüncü olduk. Bu da bir başarı. Siktir. O bir adam 6 kişi almış. 6 kişi almış. Adam hak etmiş beyler yani. Ben gidip birinci olsaydım ben bile kendime söverdim yani. Harbi söverdim. Adam 6 kişi almış. Harbiden büyük başarı yani bence. Oo adamsın. Da niye geri getir oğlum beni? Madem uçurudan geri getirme yani. Oo, oley. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.